Sakın onun masumluğuna inanma. Yalvarsa bile inanma. Bak ben artık çok değiştim, istersen baştan deneyelim dediği zaman beni bıraktığın zaman mutluluğu kimde aradıysan ona git diyeceksiniz. Bak bu kelimeyi dediğiniz zaman direkt ağlama moduna geçerler. Hatta daha da ağır konuş ki ağlamaktan konuşamayacak hale gelsin. Sen onun yokluğunda ölmüşsün, ölmüş. O senin yokluğunda ağlamış çok mu? Sakın onlara bir şans verme. Şimdi size ne desem boş. Çünkü seviyorsun, istiyorsun, özlüyorsun. Belki de çoğunuz onlar size döndükleri zaman ikinci bir şansı vereceksiniz. Eminim vereceksiniz. Belki her şey düzelir diyeceksiniz ama şunu unutmayın. Kimse sizi sevdiği için geri dönmez. Maymunlar bir dalı tutmadan diğer dalı asla bırakmazlar. Diyeceğim o ki onlar döndüğünde asla onlara tutunacak bir dal olma.